Yüz bin peygamber Hor bakma sen toprağa Topraksa neler yatır kanibunca evliya Yüz bin peygamber yatır Cennete buğday yiyen Gaflet gömleğin giyen Hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatır Arkasıyla kum çeken, gözeşiyle yuran, kabeye temel kuran, Halil peygamber yatır, vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden, Eyüp peygamber yatır, balık karnında yatan. Deryaları seyreden, Kabak kökün yastanan, Yunus peygamber yatır. Kuyuda nihan olan, Kul ben satılan, Mısır'a sultan olan, Yusuf peygamber yatır. Yusuf'un yavu kılan, kurs ile davi kılan, Ağlayıp göğsüz kalan Yakup peygamber yatır Asasın ejder eden Bahre urup yol eden Firavun'u helak eden Musa peygamber yatır Ol Allah'ın Habibi Dertlilerin tabibi Enbiyalar serveri Resul Muhammed yatır, Hayber kalasın yıkan, Kafiri odayakan, Şahinler gibi bakan, Ali gibi er yatır, Ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatma ana oğulları, Hasan Hüseyin yatır. İğnesin suya atan, Balıklara getirten, Tacın tahtın terk eden, İbrahim Ethem yatır, Gündüzler saim olan, Geceler kaim olan, Ariflerin sultanı, Bayzit Bestami yatır, Hakikat erleri, Geçti dünyadan her biri Konya'da ol Mevlana Hüdavendigar yatır. Çoktur Hakk'ın has kulları hiç eyle bunları. Saysam erenleri görsen ne sultanlar yatır. Yunus sen de ölürsün kara yere girersin. Kara yer altında çok günahkar kullar yatır.